Selam. Bugün kulüp etkinliği için bir şeyler yapacağız. <laughs> Nisa abla da burada. Şimdi Nisa abla, Azize, ben, kızlar da gelecek. Ee, yarın kulübün bir etkinliği var. Etkinlik için bir şeyler yapacağız mutfakta. Bu gastronomi kulübümüzün işte yeni bir tanışma, kaynaşma etkinliği gibi bir şey olacak. Böyle yirmi beş otuz kişilik bir grupla işte böyle eğlenceli ve ileriki zamanlarda ne yapmak istediğimizi konuştuğumuz bir etkinlik yapacağız. Bu videoyu da gelen katılımcılara da izletmeyi planlıyorum. Olayların arka planını görmeleri ve belki isterlerse de dahil olmaları için. Şimdi bugün böyle bir kafamızda bir menü tasarladık. Öğrenciler evlerine şu an gidemedikleri için çoğu kişi gitmedi. Hem de böyle sıcak bir tabak olsun diye bir, bir gün tabağı gibi bir şey tasarladık. Akşam üzeri gibi oturacağız. Beş çayı tarzında bir etkinlik olacak. Şimdi de onun hazırlıklarına başlıyoruz ve arka planı çektiğim bir video olacak bu. Öyleyse başlayalım.
Tamam hadi hadi.
<laughs>
Sürekli oluyor hadi deme.
Bu önlük beni zayıf mı gösterdi? Ben bunu yapıyorum böyle. Hmm.
Fatih gelecek mi? Fatih çalışıyor. Gelecek ama. Erken çıkmaya çalışıyor.
Hazır kimse yokken minik bir mutfak turu çekeyim. Burası kapıdan girişimiz arkadaşlar. Şöyle kapıdan girer girmez bizi raflar karşılıyor. Burada teraziler falan var. Birkaç küçük eşya. Böyle şöyle geniş açı alayım. Böyle bir girişimiz var. Burada fotoselli musluk. Burası bulaşıkhane ve eşyalarımızın olduğu yer. Böyle gördüğünüz gibi lavabo ve bulaşık makinesi. Sonrasında istasyonlarımız zaten. Burada yine çatal, kaşık, bıçak ve benzeri ihtiyaçlarımızın olduğu raflar. Şöyle dekorasyon için, tabak sunumları için. Sonrasında bu tarafı pastane kısmı. Burası pastane hocasının dolabı ve pastane ürünleri. Şöyle döndüğümüz zaman burada bardaklar ve tabaklar var.
Diğer dolaplar da aynı şekilde. İçinde tabaklarımız var. İstasyonlarımız buradan bu şekilde. Böyle yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Sonra burada buzdolapları var. Burası derin dondurucu. Bunlar da hocaların buzdolapları. Böyle. Fırın. Minik. Tamam. Böyle fırınlar. Baharatlar, soslar ve diğer şeyler için bir raf. Burası da öğretmen tezgahı. Bu kadar.
Zaten senin eldiven giymen yanlış hamur yoğurumda. Bak unlu mamul hocasıyım ben aynı zamanda.
Hocam
Neden hocam? Çünkü elimiz sıcak. Sadece evet.
mayalanması lazım.
O sıcak hamurla ne kadar yoğursa o kadar kaliteli olur. Ya olabilir.
Hocam video çekiyorum ya, geçen birisi yazmış videoma, siz eldiven kullanmıyor musunuz hocalarınız?
He. Ha, değil, hayır.
Hocalarınız kullandırtmıyor mu yazmış.
Hayır, eldiven her yerde kullanılmaz. Eğer bir hayvansal gıdayla vesaireyle çalışıyorsan ve aynı anda birçok ürüne elini sürmek zorundaysan eldiven giyilir. Hamur yoğururken zorunlu değilsin hiçbir zaman. Öyle ki el lezzetinin içeriye girmek zorundaymış. O yüzden hocam kullandırmıyor, adımı da verebilirsin. Benim için hiçbir sakıncası yok.
Kızları da çekiyor. Seni kurtardım. Ağlıyor. Kendimi feda ettim. Aradan çıktım. <laughs> Var mı kanka ağlayacağım bir şey? Bu bizim için aslında biraz workshop tadında oldu böyle. Güzel de oldu. Arka plan daha eğlenceli gibi geliyor bana her zaman. <laughs> Gözlerimden yaş akarken ne kadar inandırıcı olabilirse. Ganaj yapıyoruz şimdi. Hatice bulaşık yıkıyor. Hatice deyip duruyorum sana. Annemin adı Hatice ya. Belki bir şey oluyor olabilir. Tamam. Ayşe bulaşık yıkıyor. <laughs> Şimdi ganaj yapacağım.
Şefim bunu hemen soğuk suya ver.
Ben dans ediyorum.
Ne?
Ama
Bak daha bu olgunlaşmadı.
onlar olmamış hocam daha.
Ay kaç tane var orada? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı.
Poğaçalarımızı da koyduk. Çok güzel mayalanmış ya. Harika. Kalanları da burada mayalanıyor.
Dur şunu bir daha şey yapayım.
Menemen vakti. Menemen yapıyoruz. K Y K'da aç kaldığımız için Sibel Hoca bize menemen yapıyor. Benim kırmızı çizgim ya. Ölüyorum, bitiyorum. Öyle deyince dedi ki hadi dedi, gel o zaman menemen yapıp yiyelim. Şimdi menemen yiyeceğiz. Bardakları yıkayacağım şimdi. Makinenin ısınmasını bekliyorum. O esnada da poğaçalarımız pişmiş ve çok güzel de mayalanmış. Şimdi onu göstereceğim. Yemeğimiz hazır. K Y K yemeği yemeyeceğim için bu akşam mutluyum. <laughs> İşimiz bitti. Gidiyoruz. Şimdi hazırlıklarımızı bitirdik. Şimdi gidiyoruz. <laughs> Biraz geç kaldık ama olsun.
Hazırlıklarımızı yaptık. Bizim için de çok zor oldu. Ama biz de istedik ki memleketlerinize gitmeden ya da diğer finaller başlamadan bir, bir araya gelip en azından bir yolumuzu çizelim. Çünkü bir etkinlik yapmayı planlıyoruz. Bunun için de kendi kafamıza göre hareket edelim.
On numara üzerinden şey boyutu güzel.
Hadi kızlar.
Şansım var, sıkıntı yok, edebilirim ama işte biz yarım saat... Hı? Bekler misin beni beş saat? <laughs> Bekler misin?
Çürüdüm ya. Yani biz kız tarafı olarak biraz düşünmemiz lazım.
Allah siz bilirsiniz.
Diploma şey, diplomayı başka bir şey tamamlaman lazım.
Devlet memuruyum, sigortam var.
Mantıklı.
İki artı bir şu an kiralık evim var.
Bekliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ha.
Sınavlardan bir hafta önce gitsek sizi sıkıntıya sokar mı?
Hayır.
Evet.
<laughs> Ben de söyledim. Kimseyi sıkıntıya sokmaz hocam dedim.
Şey şöyle bir akşam Bir yerde mi çekti?
Üzerine yoğunlaşıyoruz ama onu
Yapmak isteyen olursa diye böyle çekmiştim.
Nasıl başladın ve bu işten para kazanıyor musun?
YouTube'a nasıl başladım anlatıyorum şimdi.
bir gezi planlayıp yakınlara üç alternatifimiz Bolu, Amasra, Kastamonu. Hemen onun sonrasında siz sınavlarınıza girip memleketten döndükten sonra da Mart ayı gibi işte
Misafirlerimizi bulaşık taşıtıyormuş gibi olacak ama takip edin kızlar. Etkinliğimiz bitmiş bulunmakta. Çok az bir şeyler kaldı. Çok tatlı insanlarla tanıştık. Çok eğlenceliydi. Şimdi bulaşık zamanı. Temizlik bitti ama biz de bittik. Ama çok keyifli bir yorgunluktu.